Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte kardan adam yapacağız. Neyden yapacağız kardan adamı? Beyaz, uzun çoraplardan, hepimizin evinde vardır diye umut ediyorum. Şu anda uzun çorabımı elime aldım ve çorabımın tam şu topuk kısmının çok az üzerinden şöyle ikiye katlayarak keseceğim. Evet, kestim. Çorabımı böldüm ortadan ikiye ve elime pamuk alıyorum. Bunu isterseniz çocuklar şeyle de yapabilirsiniz. Kuru baklagillerle. Ancak ben daha ekonomik olduğunu düşündüğüm için bununla yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu şekilde şöyle şöyle ayırayım biraz. Şöyle yuvarlıyorum. Aslında bu biraz küçük oldu gibi. Şu şekilde. Aslında yeterli gibi de. Şöyle bir koyalım bakalım. Koyduktan sonra karar verelim. Evet, gördüğünüz gibi koydum. Bence biraz daha koyabilirim. Biraz daha kesiyorum. Şuradan. Siz böyle de bilirsiniz tabii. Hangisi kolayınıza geliyorsa şu an benim kesmek daha kolayıma geldiği için kesiyorum. Evet. Bunu da koydum. Şimdi burası çok önemli çocuklar. Evet, bunu yaptım ama. Evet. Şimdi elime lastik tokalardan alıyorum. 2 tane lastik toka aldım elime. Siz paket lastiği de kullanabilirsiniz. Şimdi tamamıyla sıkmıyorum. Sıkarsam pamuk hafif olduğu için, hafif bir malzeme olduğu için kardan adamım şu şekilde yere düşecektir. Onun için sadece bir kere bombesi belli olsun diye şu şekilde yaptım ve bıraktım. Evet. Şimdi elime yeniden pamuk alıyorum. Şimdi kafa kısmını yapacağız kardan adamın. Yeniden kesiyorum. Burada göz kararı yapıyoruz ya da çorabınızın büyüklüğüne göre yapıyorsunuz. Evet. Şimdi bunu da böylece koydum. Evet, şimdi şurayı şu şekilde yeniden bağlayacağım. Şöyle yapayım hatta, göremeyebilirsiniz. Evet. Şimdi elime yeniden iki tane lastik toka aldım. İki lastik tokanın birlikte kopmalara karşı önlem alabilmek için şu şekilde bağladım. Ama bunu iyice sıkarak bağlıyorum artık. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi çocuklar. Şimdi ise şapkasını ve atkısını yapacağız. Şapkasını yapmak için şu kısımdan şöyle düşünün. Şu kısımdan şöyle yeniden ortadan ikiye keser gibi şöyle şuradan kesiyorum kalan parçamdan. Şöyle ortadan ikiye katlarsam daha kolay keseceğim. Evet. Gördüğünüz gibi çocuklar şu şekilde kestim. Şimdi bunu kardan adamın kafasına yerleştireceğim.
Kafasına takacağım. Ben şöyle büküyorum. Şu şekilde. Biraz da büktüm. Şapka gibi dursun diye. Gerçekten. Şapka gibi durması için. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. En son şurasından yeniden paket lastiği ile tutturacağım şurasından. Bir tane aldım. Koparsa yeniden şey yapabilirsiniz ya da iki tane kullanabilirsiniz yine. En ucundan şu şekilde doladım. Evet. Gördüğünüz gibi kardan adamımız bu şekilde oldu. Şimdi ise kardan adamımızın gözlerini yapacağız. Bunun için düğme ya da boncuk gibi ya da yapay gözler var biliyorsunuz. Onlardan kullanabilirsiniz. Yapıştırıcımı alıyorum. Kağıdın üzerinde yapıştırayım ki masam yapıştırıcı olmasın. Evet, sıktım düğmelerimi. Aldım elime ve gözler nerede oluyordu? Yüzün üst taraflarında oluyorlardı. Evet. Şu şekilde yapıştırdım. Bakın. Şimdi ise diğer düğmelerimizle gömlek yapacağız. Şimdi benim iki tane düğmem varmış. İki tane kullanıyorum. Sizin kaç tane varsa daha sık yaparsanız daha güzel durabilir. Size kalmış bir durum. Alıyorum tam ortaya şu şekilde. Düğmeleri de yapıştırdım. Bakın. Çok güzel oldu. Evet. Kardan adamı kurumaya bırakalım. Şimdi bundan atkı yapacağız. Gördüğünüz gibi çocuklar şu şekilde kestim. Bunu biraz daha küçültebilirsiniz isterseniz. Bu çok büyük oldu gibi. Yaptım. Bu da bizim atkımız olacak. Şu şekilde bağlayacağız kardan adamımıza. Ama onun öncesinde bu atkıyı ve şapkayı boyamak istiyorum ben. Bunun içinse akrilik boyalara ihtiyacım var. Akrilik boya için ise ben yılbaşına özel olsun diye kırmızı ve yeşil renkler kullanacağım çocuklar. Siz hangi renk isterseniz onlardan kullanabilirsiniz. Önce yeşili elde etmek için ben biraz mavi sıkıyorum. Yeşil rengi nasıl elde ediyorduk? Mavi ve sarının karışımı yeşil rengini veriyordu bize, değil mi? Evet. Biraz da sarı kattım. Islak mendilimi hazırlamayı da unutmuyorum. Şimdi fırçamı alıyorum ve şimdi karıştırıyorum. Bakın hemen yeşil rengi elde ettim bile. Evet. Şimdi ben şu şekilde yatay yatay çizgiler yapacağım. Hatta bunların arasına kırmızı çizgiler de yapabilirim.
Gelişi güzel. Şimdi katlanacağı için tam gözükmeyecek. O yüzden çok da önemli değil aslında. Biraz kuruması için beklememiz gerekiyor tabii burada da. Burası da çok önemli. Şimdi de kırmızı renk sıkacağım. Evet. Kırmızıyla da bunun aralarına şu şekilde gideceğim. Evet. Şimdi ise kardan adamımın şapka kısmını boyamak istiyorum ben. Orayı da sadece kırmızıya boyamak istiyorum. Yine dediğim gibi özgürsünüz. Başka renklerde boyamak isterseniz başka renklerde de boyayabilirsiniz siz. Şimdi ise bir burun yapabilirim ben buna. Küçük kardan adamıma bir burun ve ağız yapabilirim değil mi çocuklar? Ben turuncu renkte havuca benzer bir burun yapmak istiyorum. Bunun için sarı ve kırmızıyı karıştıracağım ve turuncu rengini elde edeceğim. Evet, bakın. Şimdi. Evet, siyah bir kalemle ise ben tahta kalemi kullanacağım. Bir ağız yapıyorum. Evet, şimdi ise atkımı alıyorum ve atkımı şu şekilde arkadan bu beyefendiye yapıştıracağız. Şimdi buraya da atkıyı sabitleyeceğiz.
Şimdi çocuklar, sıra en son aşamaya geldi. Evet, şimdi yapıştırıcımı yine kapatıyorum. Kardan adamı kurumaya bırakıyorum. Ellerimi ıslak mendille temizliyorum ki kirletmeyeyim etrafı. Şimdi bu pamuk böyle olduğu için bu şekilde tabii ki de durmayacaktır. Bunu önlemek için şu şekilde tuvalet kağıdı rulosu kesiyorum. Alıyorum elime. Şu şekilde kestim ve açtım. Evet. Şu şekilde de düz durması için ters yönde büküyorum. Evet. Yeniden açtım. Gördüğünüz gibi düz gözüküyor şu an. Tuvalet kağıdımı alıyorum. Düzelttiğim tuvalet kağıdımı. Ve biraz da pamuk alıyorum çocuklar. Pamuklarımı küçük küçük şu şekilde ayırıyorum. Parçalara ayırıyorum. Pamuklarımı şu şekilde parçalara ayırdım. Ve şu an tuvalet rulomu kestiğim, ortadan ikiye kestiğim tuvalet rulomun üzerine yapıştırıcı sürüyorum. Ortasına pamuk yapıştırmayacağım çünkü tam ortaya kardan adamımız gelecek ve şu şekilde kar görüntüsü verebilmek için küçük parçacıkları ayırdım. Bu pamukları yapıştırıyorum. Evet, şimdi kardan adamımın altına yapıştırıcı süreceğim. Kardan adamımın tam altına yapıştırıcı sürüyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde sürdüm. Ve şu şekilde artık buranın üzerine oturtuyorum.